Yalnızlık yorar insanı. Etrafındaki her şeyin farkına varırsın. Üzerinde yemek yenen masayı ve yaşanmışlığın bütün izlerini taşıyan sandalyeleri ne zaman aldığını hatırlarsın birden. Tavanın köşesindeki örümcek ağını fark edersin. Ve bir şeyin ağa takılıp kalmasına takılır gözlerin. Buzdolabındaki son yemeğin ne kadar da büyük bir nimet olduğunu bilirsin. Tüpün birdenbire bitebileceğini öğrenirsin. Yalnızlık yorar insanı. Gece yıldızlar seni çağırır gökyüzünde. Ayın üzerindeki karartıları görürsün. En hafif seste irkilir, odaya vuran gölgelerden oyuncaklar yaparsın. Açmamaya karar verdiğin telefon ısrarla çalar. Yalnızlık yorar insanı. Her zamanki alışkanlıklar meğer ne kadar da sıkıcıymış anlarsın. Karşı dairede oturan komşularım varmış. Selam verirsin. Kütüphanede okunacak ne çok kitap varmış ve yeniden okumaya başlarsın. Balkona konan kuşları görür, ekmek atarsın. Giysiler ütüsüz de giyilirmiş. Giyersin, sokağa çıkarsın. Parkın üzerindeki otlar kurumuş. Görürsün, üzülürsün. Yalnızlık yorar insanı. Zamanın farkına varırsın. Akşam bir türlü olmaz. Daha dünkü çocuk olduğun düşer aklına. Her gün yeni baştan kurduğun hayallerin insanı yorar yalnızlık. Kendinin farkına varırsın. Ne kadar çok şeye sinirlendiğini düşünürsün. Artık heyecanlanmadığını, aksine korkularının çoğaldığını öğrenirsin. Ve eskisi kadar konuşamadığını anlarsın. Yalnızlık yorar insanı. Bir şeylerin farkına varırsın. Çocukluğunun kehribar rengi akşamlarının, emsalsiz kara akşamlarının ne olduğunu anlarsın. Yalnızlık yorar insanı. Sonra her şeyin bir sırrı olduğunu hissedersin yavaşça. Ve sıcacık yalnızlığında kendi sırrının peşine düşersin. Yalnızlık Yorar insanı.